Arkadaşlar merhaba. Premiere ile ilgili derslerimize başlıyoruz. Premiere'de ilk yapmamız gereken açtığımız zaman kendimize özgü bir çalışma alanı oluşturmak. Bunun için de tabii ki bir çalışma alanı oluşturduğumuzda en rahat biçimde ve en hızlı kullanacak şekilde bir çalışma alanı oluşturmamız gerekiyor. Çeşitli işlemleri yaparken, yazı yazarken, fotoğrafların renk editlerini yaparken çok farklı biçimlerde kullanabilirsiniz. Ama temel anlamda en çok kullanacağımız araçları Premiere'e doğru bir şekilde yerleştirmemiz çok önemli. Şimdi e, Premiere sayfasını açtığımızda, sizler ilk kez açtığınızda herhangi bir projeniz yoksa New Project seçeneğiyle yeni bir proje açmamız gerekiyor. Eğer daha önceden üstünde çalıştığınız bir projeniz var ise onları da daha önceki açık olan projelerden e, tıklamak suretiyle tekrardan başlayıp üstünde düzenlemeler yapabilirsiniz. New bir proje olarak, yeni bir proje olarak projemizi açalım ve projemizi açtığımız zaman bir isim isteyecek. Bu name kısmındaki yazan yere bir isim yazmamız gerekiyor. Projemize toz duman içinde ismini verelim ve OK diyerek Premiere çalışma sayfamızı açalım. Değerli arkadaşlarım, bu daha önce benim düzenlediğim şekilde geldi ama sizde farklı gelebilir. Diyelim ki size geldiği şeklinde şu şekilde geldi. Bu, bu farklı pencereler açıldı. Burada birkaç tane fazla, bakın bir, iki, üç, dört ve beş tane pencere var. Her birine tıkladığınızda etrafı mavi oluyor. Nereyi tıklarsanız onun etrafı mavi oluyor. E peki ben bu kadar e, pencereye ihtiyacım var mı? Daha derli toplu çalışabilir miyim? Tabii ki çalışabilirsiniz. Bunun için önce bu çalışma alanını düzenlememiz gerekiyor. Çalışma alanındaki var olan, açık olan her türlü sekmeyi isimleri yazılı bir şekilde görebiliyorum. Ee, ama daha çok ihtiyaç duyduğum yerlerden bir tanesi timeline alanı olacak. Çünkü buraya birçok video, fotoğraf, sesler gelecek. Buranın olabildiğince uzun bir şekilde bana kalmasını istiyorum. Yine bu sağ taraftaki pencerenin de e, hem izleme ekranımı hem de depolama alanımı daha rahat görebilmek için olmasını istemiyorum. Peki ne yapacağım? Bir Premiere projesinde olmazsa olmaz şeylerden bir tanesi değerli arkadaşlarım proje paneli. Proje panelinizin e, şu demek, siz E, bir yemek yapacaksınız. Bir e, mutfağınızın deposuna soğan, patates, yağ her türlü şeyi almanız lazım. Yani video, ses, yazı, tüm e, depoya malzemelerinizi toparlayabileceğiniz depo alanınız demektir. O zaman bu benim için çok elzem bir ihtiyaç ve bunu tutup yukarıdaki sekmeye taşıyorum. Bakın mouse'umun sol tuşuna basılı tutup eğer buraya bırakırsam arada bir alan açar. Şu üstteki mavi olan yazıların olduğu yerdeki mavi sekmenin oraya gelip bıraktığım zaman bu proje paneli buraya gelmiş olur. Bunları da kendi içerisinde sağa sola tutup sürüklemek suretiyle istediğim yere taşıma imkanım söz konusu. Media Browser'a şu anda bir ihtiyacım olmayacak. İhtiyacım olmayan panelleri kapatmak için sağ tıkladığınızda Close Panel yazan seçeneği yaptığınızda gider. Bakın Library'ye de şu anda ihtiyacım yok. Sağ tıklıyorum, Close Panel. Sağ tıklıyorum, Info'yu da kapatıyorum. Ama efekt paneline çok fazla ihtiyaç duyuyorum. Dolayısıyla efekt sekmesini mouse'umun sol tuşuna basılı tutup sürükleyerek yine şurası mavi olacak şekilde geldiğinde hemen proje sekmesinin yanına bırakıyorum. En çok ihtiyaç duyduğum proje paneli, sonra efektler. E tabii ki efektleri de kontrol edebileceğim efekt kontrol paneline ihtiyacım var. Bu bölümü kapatalım. Markerları tıklayıp kapatıyorum. History'e de ihtiyaç duymayacağım. Kapatıyorum. Bakın timeline alanım uzadı ve büyümeye başladı. Ama bu sağ tarafta da benim çok kullanmayacağım bir alanı da buraya katmak istiyorum. Lumetri Color, e, fotoğrafları ve videoların renk düzenlemesini yapacağım panel. İhtiyacım var. Onu da mouse'un sol tuşuna basılı tutarak soldaki efekt panelinin olduğu yere getirip bırakıyorum. Değerli arkadaşlarım, şu anda istediğim yere yaklaştım. Bir projeleri depolayacağım alan, efektleri, efekt kontrol, Lumetri Color gibi seçenekleri yapabileceğim bir alan oluşturdum. İzleme alanım var ve bir timeline alanım var. Bu alanları istediğim şekilde büyütüp küçültebiliyorum. Bakın tam araya geldiğinizde, şu araya geldiğinizde ve sağa sola iki ok çıkıyor. Yapmanız gereken mouse'un sol tuşuna basılı tutarak sağa ya da sola çekerek istediğiniz boyutta büyütmek. Ortalama olarak tam ortada olması hem izleme alanınızı hem de proje çalışma alanınızı, depolama alanınızı iyi görmenize yarayacak. Aynı şekilde bazı durumlarda timeline alanında birden fazla videolar ve sesler eklediğinizde bu alan küçük gelebilir. Öyle bir durumda da şu araya gelirseniz, şu yatay alanın arasına geldiğinizde mouse'un sol tuşuna basıp yukarı ve aşağı e, büyütmek, küçültmek suretiyle çalışma alanınızı istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz.
Şimdi dikkat ederseniz proje panelini ekledim. Efektlerim var ve bu efektleri kontrol edebileceğim bir efekt kontrol sekmesi. Bunu tutup efektin yanına koyuyorum ki yan yana olsunlar. Çok bunları beraber kullanacağım. Lumetri Color seçeneği yanında bu search'e işim olmayacak. Sağ tıklayıp Close Panel diyorum. Lumetri Space'de Close Panel diyorum. Auto Mixer'a ihtiyacım olacak. Ses sekmelerinde anlatacağım. Bir de benim yazı yazarken kullanacağım Esential grafik paneli var. Burada herhangi bir yerde göremiyorum. Peki bu panellerden ihtiyaç duyduğunuz sekmeyi nereden alacaksınız? Değerli arkadaşlarım, aynı Photoshop'ta olduğu gibi Windows panelinin içerisinde ihtiyaç duyduğunuz sekmeleri açıp kapatmak suretiyle çalışma alanınıza dahil edebilirsiniz ya da çıkartabilirsiniz. Bakın Esential grafik yazı yazma aracımla ilgili alan burada. Şimdi buradaki tiki işaretlediğim anda Esential grafik gördüğünüz gibi sağ tarafa bir pencere olarak geldi. Ama ben sağ tarafta timeline alanım ve izleme alanım büyük olmasını istiyordum. Aynı işlemi yapıyorum. Esential grafiği tutup mouse'un sol tuşuna basılı tutarak getirip Lumetri Color'ın yanına, şurası maviyken unutmayalım, aşağılara bırakmayalım. Bıraktığımda Esential grafik geldi. Lumetri Color'ı sola alıyorum. Daha çok kullanacağım. Esential grafik sağda. Şu alanı tekrar ortadan şöyle bir ortaladığım zaman şu anda çalışma alanım tam istediğim boyutlarda benim arzu ettiğim hale geldi. Peki siz bilgisayarınızı kapatıp açtınız. Bu proje paneliniz yerinizde duracak mı? Bu haliyle kapatırsanız hafızaya almayacağı için durmayacaktır. O yüzden çalışma alanımıza bir isim vererek kaydedip ihtiyaç duyduğumuzda bu alanı kullanmak üzere tekrar dönmemiz mümkün. Bunun için Window paneline gelerek Workspace seçeneğini tıkladığımda burada çalışma alanımı Save as New Workspace, yeni bir çalışma alanı olarak kaydet seçeneğini seçmem gerekiyor. Bu seçeneği işaretlediğim zaman bana bu çalışma sayfasıyla ilgili bir isim soruyor. Ne vermek istiyorsun? Ben de diyorum ki e, Gılcan Mete son çalış e, birinci çalışma bir diyorum ya da iki diyorum ya da yazı yazma paneli diyorum. Artık hangi isimle kolay bulacaksanız ya da kaydedeceksiniz. Şimdi dikkat edin, Gılcan Mete bire OK dediğim zaman buraya Gılcan Mete bir paneli ekleyerek benim herhangi bir durumda çalışma anında tek tuşla buraya ulaşmamı sağlayacak bir panel oluşturdu. Örneğin Windows Workspace siz açtınız ve bilgisayarınız açıldığında grafik tarzında açıldı. Bu şekilde açıldı. Ama sizin çalışma alanınız böyle değildi. Gılcan Mete bire gelip tıkladığınız anda siz kendi çalışma alanınıza ulaşmış olacaksınız.
Çalışma panelini oluşturup kaydetmek bu kadar kolay ve sadece yapmanız gereken siz en rahat çalışacak biçimde ve en kolay ulaşılabilir ve işlem yapılabilir durumda kendinize göre çalışma panelinizi planlamak. Birinci bölümümüz burada tamamlanıyor. İkinci bölümde sekanslara geçeceğiz. Görüşmek üzere.